Çocuklar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın elimde ne var?
Çocuklar. Ne var elinde? Sıcak su torbası oğlum.
Elimde ne var?
Ama onu oraya koyma. Arabaları kaydıracağız.
Elimde bir bu var.
Ne var elinde senin de? Elsa. Bütün arabalarımızı ve bebeklerimizi, Danone bebeklerimizi dizdik.
Ben buna çok değişik bir şey var.
Evet, göster bakayım. Evet, demir adam. Dur şimdi bozma ama.
Evet.
Bir gösterelim arkadaşlarına.
Tamam.
Bak ne güzel dizdik bebeklerini, arabalarını. Şimdi ne yapacağız? Yarış mı yapacaklar bunlar? Hot Wheels'lar var. Şimşek McQueen'ler var.
Ben başlıyorum.
Başlıyor musun?
Bak.
Hayır. Yarış yapılacak ama bekleyin.
Hadi.
Hadi alın bakayım hangi arabaları seçiyorsunuz?
Ben bunu. Ben bunu. Masal dur.
Heh. Burada neler var? Klasik arabaların da var.
Hop. Ben ama.
Şimşek McQueen var. Hangisini alacağım Masal?
Thomas. Thomas.
Thomas mı alacaksın?
Yok bunu.
Onu mu alacaksın? Tamam.
Dur.
Bekleyin. Bekleyin bakalım. Başlıyor musunuz?
Kırmızı.
Hayır. Kırmızı yanıyor. Sarı, yeşil.
Var.
Aa, bunun üstünden kaymadılar.
Ne oluyor ya?
Neyse, önemli değil. Önemli değil. Kaysınlar bakalım.
Bir şey var.
Aa, burada Batman'ler var. Çok yaşa anneciğim. Süpermenler var. Hepsi burada. Ne bekliyorlar bunlar çocuklar burada?
Oy. Çocuklar.
Ne yapıyorlar bunlar?
Ben başka bir şey bakın.
<laughs> Tamam, bakıyoruz. Batman arabası mı kaydı? Aa, ne kadar çok geldi. Hadi ikiniz de Batman'in arabasını kaydırın. Kuzey al sen de. Batman'in arabasını al.
Batman arabası hangisi?
Bak arkasında duruyor Batman'in arabası. Çok güzel. Hadi gel kızım. Bekle bak, bekle.
Altıda kaçtı.
Heh. Dur dur, olmuyor bak, ablan gibi kenardan kaydırırsan yere düştüğünde çok güzel gidiyor. Hadi ben 1 2 3 diyeceğim.
Ama hiç güzel gitmiyor.
Bak şimdi gidecek.
Kırmızı.
Bekleyin. Evet, kırmızı, sarı, yeşil.
Sarı. Yeşil.
Aa, ne oldu, demin çok güzel gitmişti.
Neyse güzel yapalım bak.
Yavaşça bıraksanıza. Hayır, matların üstünden gitmiyor. Yere gelecek şekilde kaydır masal.
Kırmızı.
Sarı ve yeşil kaydır. Aa, Thomas mı alıyorsun?
Aa, ben de Thomas'tan geliyorum.
Sen de bir Thomas al. Sen de Percy'yi al, Thomas'ı al, birini al bakalım.
Benim bu benim eyayi şey değil.
Tamam. Bekleyin.
Durun bekleyin.
Dur, kardeşin karar değiştirdi.
Tamam. Ben şunu bırakacağım.
Ne alacaksın bakayım sen?
Oy.
Tamam, düşebilir, yerde dursun.
Hayvan.
Neyi alacaksın? Aa, karavanın da varmış. Ama karavan zor gider.
Çocuklar.
Bak polis arabaların da var. Onlar da gidebilir. Ama sen şey istiyorsun. Thomas istedin. Al bakalım Thomas.
Masal bekle.
Tamam efendim.
Thomaslar da kaybıyor ki.
Dur bir denesin bakalım.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3.
Satın çevireceğim.
Tamam. Suratını çevir. Kaysınlar. 1, 2, 3. Biz bu şeyleri çeksek mi matları? Aa şey düşüyor. Kaldırın onu. Otoyolumuz düşüyor.
Ha?
Çok dik oldu. Olmaz ki öyle.
O zaman şöyle.
Biraz daha ya. Dur kaldırma oğlum, düşüyor. Tamam. Araba seçin. Gelin. Hangisini seçiyorsunuz? Thomas seçme. Thomaslar kaymıyor ki.
Ben seçtim.
Sen ne seçtin? Batman arabası.
Ben de kırmızı.
Tamam. Kırmızı, sarı ve yeşil.
Sarı yeşil.
Aa, ne oluyor? Bunlar hiç kaymadı be.
Allah Allah. Ben bulamıyorum.
Ya Şimşek McQueen'leri alsanıza, birisi sarı birisi kırmızı. Bir kere de onları deneyin.
Ben kırmızı.
Tamam, sen de sarıyı al Masal.
Galatasaray.
Galatasaray, evet Galatasaraylılar size.
Kırmızı yeşil.
Kırmızı, sarı, yeşil. <laughs> Martılara takıldı ama kartondan güzel kayıyorlar otoyolumuzdan.
Yavaş. Yavaş yapsak mı acaba? Tamam.
Ne seçiyorsun? Dur bir dakika bakayım ne seçtin? Sen de o arabayı mı seçtin?
Evet.
Çok güzel arabalar var, onları seçmiyorsunuz. Hadi kaydır bakayım.
Dur. Kırmızı.
Dur, dur Masal bekle.
<laughs>
Kırmızı, sarı, yeşil. Yollardan güzel kayıyorlar ama devam edemiyorlar matlardan.
Vallahi öyle.
Hani bakayım ben de ne seçtim. Bize de göster.
Ben güzel güzel bir araba seçtim.
Sen.
Böyle döner.
Oo, çok güzel. Hiç göremiyoruz oğlum, dur.
Hot Wheels.
Hot Wheels seçtin.
Bekle ya.
Tamam, kaydır sen de, bir şey olmaz.
Aha. Anne denedim. Bu sefer kırmızı ışık yeşil ışık olmaz.
Olmasın mı? Tamam.
Tamam. Çünkü o kadar acele edemiyorum.
Tamam, acele etme. 1, 2, 3 değil mi?
Bir.
1, 2, 3. Şu matlar olmasa var ya çok güzel ilerleyecekler buraya.
Vallahi.
Ama matlar olmayınca da otoyolumuz düşüyor. Şimdi ne seçiyorsunuz?
Bir matları çeksek mi acaba?
Ne seçiyorsunuz? Bir dakika bakalım. Aa evet. Şu minibüslerden. Şu Hot Wheels'ı seç Masal sen de.
Ay.
Seçmeyeceksin mi?
Yok. Şu.
Neyi seçeceksin? O arabayı mı seçeceksin?
Yok. Hayır.
Oo, yeni almıştın onu Kuzey, bakalım. Bir göster. Evet, o Hot Wheels'ı yeni aldın.
Ben seçemedim.
İkisini de yeni aldın değil mi?
Bu iyi kayar.
Onlar yeni. İyi kayar. Ağır arabalar güzel kayıyor aslında.
Bu ağır değil. Bu çok ağır. Bu ağır.
Evet, ağırlar güzel gidiyor.
Bakın. Bak anne.
<laughs> Evet. Nasıl oluyor? Robot oluyor.
Bak.
Bas bakalım.
Bence buraya kadar
Hop. Pili de bitmiş.
Bak ağır anne.
gelir.
Evet bakayım. Evet, bu bayağı ağır.
Bakayım.
Kaysın bakalım.
Ay, evet çok ağır.
Bir kaysın bakalım. Yoldan bir gitsin bakalım.
Ha.
Robot mu olarak kayacak?
Çarpar.
1, 2, 3.
<laughs> Güzel geldi. Aferin, hızlı indiler. Ne seçtin?
Ay.
Ne seçtin bakayım?
Allah. Tabii ki de bu.
Spor bir araba mı?
Ama çok güzel gitmiyor.
Güzel gidiyor. Göreceğiz şimdi.
Sesli olacak biraz.
Yoldan çok iyi inecekler. 1, 1, 2, 3.
Dur ben tekrar yapacağım.
Yap tekrar yap.
Bir.
İtfaiyeler mi? İtfaiye geldi bak. İtfaiyeleri mi kaydırıyorsun Kuzey? Ama çok acele etti, hiç görmedik.
Bunlar bak.
Ya şu şeylerden şu Hot Wheels'ı seçsenize, ben çok beğeniyorum şunu.
Hayır.
Şunu bir kaydırın. Sen de şunu seç Masal. Bak, pembe klasik araba. O da ağır, güzel gidiyor. Bence güzel o da. Sevmedin mi?
Bu çok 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 ağır.
Ağırları mı seçiyorsun? Hadi bir tane seç bakalım.
Şunu bir çekeceğim.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Dizilmişsiniz. Aa, onlar da yarış seyrediyorlar çocuklar. Araba yarışları seyrediyorlar.
Özellikle bugün. Ben seçiyorum.
Seç bakalım.
Kaydı. Değil mi ama?
Aa, bir dakika, <laughs> dur dur. Batman'i kaydırdı. Bir daha kaydır oğlum bakayım.
Ben de kaydırıyorum.
Dur yavaş. <laughs> Batman, senin ne işin var yollarda kayıyorsun?
Şimdi onu ben...
Ah, Superman de kayıyor. <laughs> Kim kayıyor başka? O kimdi? Thor muydu? Ah, hepsi yollarda.
Aa!
Yollarda yatıyorlar. Sizin ne işiniz var?
Ben! Aa!
Arabalar çarpar. Kenara geçin.
Aa!
Kayıyor mu? Superman mi o? Gerçi aa, bunlara hep araba çarpacak.
Aa!
Siz ne yapıyor?
Bana bakın.
Aa, araba çarpmış Batman'e. Bu da geliyor. Bu neydi ya? Bunun adını unuttum biliyor musunuz ben?
Masada var.
Bir ver. O da yuvarlansın. Nereye götürüyorsun onu?
Babama.
Ha, tamam, <laughs> adını soracak babasına.
Bunlardan kim kaysın acaba?
Efendim?
Kim kaysın acaba bunlardan?
Ama kayabilir mi ki?
Bunun adı Tarzan.
Evet evet, Tarzan, doğru, babam bildi. Babana sordum, bildi. Onlar kayamaz ki. <laughs> Neyi kaydırıyorsunuz şu an?
Abi bak bak.
Oturma, karton kırılıyor. Onlar kaymaz. Onlar kaymaz çocuklar. Oh, <laughs> Elsa gidiyor. Elsa baş aşağı düştü. Hadi bitti mi arabalarınız? Biz oyuna sonra devam edelim, tamam mı? Hadi hadi hoşça kalın diyoruz arkadaşlara.
Hoşçakalın. Anne dur kapatma.
Hadi bana hoşça kalın deyin. Tamam, kapatmıyorum. Neyi göstereceksin? Yavaş, bütün arabalar aynı anda olmaz. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyoruz. Hoşça. Aa, Kuzey dağıtma anneciğim. Şimdi çocuklar her şeyi Masal ve Kuzey toplayacak.
Hayır.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Bu yaramazlar kaçtılar. Bakın her yeri dağıttılar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. İyi.